Saf suresinin sekizinci ayetinin son kısmında kafirler hoşlanmasalar da Allah nurunu tamamlayacaktır deniliyor. Bu nur ileride mi tamamlanacaktır? Yoksa ayetten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki asr-ı saadette mi nuru tamamlanmış şekli olduğu belirtiliyor. Bu Kur'an-ı Kerim'de iki yerde vardır. Allah nurunu tamamlayacaktır, kafirler hoşlanmasalar bile. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla Cenab-ı Hak nurunu işal buyurmuştur. Devri Risalet ve Nahi Efendimizin hayatıyla alakalı yönü biterken daha Cenab-ı Hakk'ın nuru tamamlanıyordu. İnkişaf ve inbisat ediyordu. Düşünün ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman müverrihlerin, bakanüslerin tespitine göre sahabe-i kiramın sayısı kadın, erkek, çoluk, çocuk yüz bine bali olmuş veya olmamıştı. Düşünün ki rical kitaplarında sahabe-i kiram adına tespit edilenlerin en fazlası sadece on bin kişiden ibarettir. Ve on bin kişi İzmir'de sadece bir mahallenin sakinlerinden ibarettir. İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kitabıyla, sünnetiyle arkada işin aktivitesini üzerinde taşıyan cemaat olarak bıraktığı cemaatin kemmi durumu budur. Keyfi durumu derin, bilemiyoruz. Kemmi durumu budur. Sayıya vurduğumuz zaman meseleyi on bindir, on bir bindir, altı bindir, yedi bindir. Bildiğimiz bundan ibaret. Halbuki ondan sonra cihanın devletleri üzerinde oyunlar oynandı. Yeryüzünün coğrafyası değişti. Ve kendisinden çok kısa zaman sonra Hulefai Raşid'in devrinde Afrika baştan başa fethedildi, Anadolu işlerine kadar gelindi. Ermeniye dediğimiz Erzincan, Erzurum'a kadar olan yerler Hazreti Osman devrinde fethedildi. Ve Erzurum'da Kur'an-ı Kerim mevzuunda ihtilaf çıktı. Ermeniye denen yerin Kastalanı orası olduğunu söylüyor. Çeşitli kıraatlerden ötürü ihtilaf çıktı. Ta o zamanda da Hazreti Osman devrinde Anadolu fethediliyordu. Bir taraftan Maveraun Nehir, bir taraftan Orta Şark'a doğru uzanma oluyordu. Ve Emeviler devrinde Endülüs fethediliyordu. Avrupa'nın işlerine giriliyordu. Ve dört beş asır sonra yine Anadolu işler baştan aşağı İstanbul önlerine kadar gelindi. Beşinci asır oluyor Anadolu'nun fethi herhalde. bin elli sekiz filan oralar olduğuna göre beşinci asır oluyor Resul-i Ekrem'in hicri asrıyla Anadolu fethediliyor çok kısa zaman içinde.
O güne kadar Allah nurunu tamamlıyor ama tamamlanmış değil daha. Yeryüzünden nur intişar ve inkişaf ettikçe, o nura muhtaç gönüller o nura koştukça, herkes Resul-i Ekrem'in neşrettiği envar, esrar ve rahmetten istifade ettikçe, biz onu daima tamamlanıyor görüyoruz. Herhalde Resul-i Ekrem'den sallallahu aleyhi ve sellem doğrudan doğruya istifade edecek kıyamete kadar belli bir zümre vardır. Kıyamete kadar. Kademe be kademe dikkatinizi rica edeyim. Derece be derece Resul-i Ekrem'den istifade edecek kimseleri çeşitli sınıflar içinde hadislerin ifadesine göre görüyoruz. Bir sınıf var ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları ifade ederken buyuruyor. Ümmetimden yetmiş bin insan sorguya, suale tabi tutulmadan cennete girecek. Ben Rabbimden talep ettim, her ferde yetmiş bin insan ilave buyurdu, buyurur. Bunun riyasi, darbı, cem'i kolaydır. İsterseniz yapın. Cenab-ı Hakk'ın lütfunun ve Resul-i Ekrem'in rafetinin ifadesi. İnşallah Teala daha hesapta iken defterini alıp kurtulmuş, emn-i emane ermiş bir zümre vardır ki az çok bunun sayısı mevzunda bir şey diyebiliriz. Ayrı bir güruh vardır ki bunlar kabirde çekerler. Ayrı bir güruh vardır ki mahşerde dehşete maruz kalırlar. Ayrı bir güruh vardır ki sizi ve bizi Allah muhafaza buyursun. Azapta çilelerini çektikten sonra halas olur, cennete dahil olurlar. Çeşitli hadislerin ifadeleri içinde bütün bunları görüyoruz. Binaenaleyh Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği envar ve esrardan tam manasıyla veya yarım istifade edebilecek kimseler, kıyamete kadar dehalet ettikleri nispette Allah'ın nuru inkişaf ve inbisat ediyor demektir. Öyleyse bunun içinde biz ahir zamanda kendimize büyük bir hisse ayırabiliriz. Ahir zamanda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin nuru tam inkişaf ettikten sonra bu güneş husuf ve küsufa maruz kaldı. Nurunu eski devirde neşrettiği gibi neşretmez hale geldi. Ve kendi beşaretleri ve müjdelerine dayanarak diyoruz ki inşallahü teala kıyamete yakın son küsuf ve husuf dönemi gelmeden evvel yeniden bir kere daha sahabe-i kiram devrinde olduğu gibi alabildiğine celadet içinde yeni bir inkişaf ve inbisat olacaktır. Ve işte o zaman kemmi ve keyfi ölçüleriyle Cenab-ı Hakk'ın nuru ilahi matlub içindeki noktaya ulaşacaktır. Ve o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin son sınırı olacaktır.
Ben ümmetimin sınırlarını göremedim diyor hadislerin ifadesinde. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin sınıfları, ümmeti icabetin sınıfının sınırı olacak. Ümmeti icabet sınıfının sınırı olacaktır. Yoksa diğerleri de Resul-i Ekrem'in ümmetidir ama davet edilmişler, kabul etmemişler, istifade dünyaya ait etmişler ise de ahirete ait istifade edememişler. Bir şairi şehrimizin ifadesi içinde vapuru kaçırmışlar.